Merhaba. Ich bringe dir etwas aus der Türkei mit. Türkiye'de tatil yapan bir Alman arkadaşınla telefonda konuşuyorsun. Bana Türkiye'den ne getiriyorsun diye ona sorduğunda o da sana ich bringe dir sana etwas bir şey veya bir şeyler aus der Türkei mit. Yani Türkiye'den sana bir şeyler getiriyorum. Mitbringen kelimesi beraberinde getirmek demek. Sadece getirmek bringen değil, mitbringen. Orada oradan buraya gelirken beraberinde bir şey getiriyor. Kimin için? Senin için, sana, dir, datif. Bir de geçmiş zaman örneği. Guck mal, Selma hat deinem Bruder ein Geschenk mitgebracht. Baksana, Selma senin erkek kardeşine bir hediye getirmiş. Selma bir yerdeymiş demek ki. Oradan beraberinde getirmiş. Şimdi sıra sende. Bu cümlenin Türkçesini yorumlara yaz.